Ağamız gururumuz Hüseyin Şahin ağamız, Kırkpınar meydanında o bizim baş tacımız. Ağamız gururumuz Hüseyin Şahin ağamız, Kırkpınar meydanında o bizim baş tacımız.
Sevgili Erbaa Radyo Televizyon izleyicileri, Erbaa Radyo Televizyon olarak her zaman olduğu gibi Erbaa'mızdaki güne gelen, güncel, merak ettiğiniz ve öğrenmek istediğiniz konulara da ışık tutmaya çalışıyoruz efendim. Bugün Erbaa Güreş İhtisas Spor Kulübü'ndeyiz ve kulüp başkanımız ve birçoğunuzun da yakından tanıdığı Mehmet Özdilek Bey ile şimdi kısa bir bilgi açısından söyleşi yapacağız efendim. Geçmiş zamandan günümüze gelen hem atasporumuz olan hem de Erbaa'mızın hem tanıtımı hem de Erbaa'mızın vizyonsel olarak gördüğü Hüseyin Şahin güreş etkinlikleri bu sene yapılacak mı? Sizler bizlere sordunuz. Bizler de güreş deyince aklımıza gelen Erbaa'mızın hem antrenörü hem güreşle uzun yıllar uğraşmış spor adamı, spor aşığı olan Mehmet Özdilek Beyefendi'ye mikrofon tutalım dedik. Evet Mehmet Bey, bu sene güreşler yapılacak mı?
Maalesef bu sene güreşler yapılmayacak. Ben Ekim'in ilk haftası olarak güreşlerin yapılmak için bazı hazırlıklar yapmıştım. Ama tabii biz burada bir güreş ağası, güreşin olmazsa olmazıdır güreş ağaları. Tabii bu güreşler bir kulübün tek başına yapacağı bir şey değil. Hiçbir zaman da bunu tek başımıza yapmadık. Erbaa Kaymakamlığı, Erbaa Belediyesi, Gençlik Spor İlçe Müdürü ve Güreş Spor Kulübü olarak biz bu güreşleri 89 yılından bu yana kulübün kontrolünde yaptık. Geçen sene iki dönem pandemi oldu. Türkiye genelinde güreşler yapılmadı. Ve ama bu sene herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye'nin her yerinde güreşler yapılıyor. Biz de Erbaa güreşlerini yapabiliriz diye belirli hazırlıklar, belirli çalışmalar yaptık. Ve güreş ağasıyla yaptığımız istişarede belediye başkanının bu yıl güreşleri yapamayacağını, işte çok etkinlik yaptıklarını ve güreşlerin gelecek yıla daha kapsamlı bir şekilde yapalım, bu sene de yapmayalım diye ağamıza söylemiş. O da beni aradı. Bu sene güreşleri yapmıyoruz dedi ve şu an sadece tarihi belli. 15 Ekim Erbaa 31. Hüseyin Şahin Yağlı Güreşleri olarak radyolarda, televizyonlarda ve yapılan büyük güreşlerde anonsları yapılıyor. Ama maalesef yapamayacağız.
Peki Sizin kulüp olarak ya da bir başkalarının kulüp olarak bu Hüseyin Şahin güreş etkinliklerini organize edip yapabilme olanağı var mı?
Şimdi tabii bunu yapmak isteyenler de olabilir. Biz işte yapalım, yardımcı olalım diyenler ama belediyesiz bir şey bir sene yaparsın, ikinci sene olmaz. Bu işin mutlaka belediye bünyesinde yapılması gerekir. Hatta bu işin yapılmamasını da belediye encümeniyle yapılıp yapılmamasına karar verilmesi gerekir. Bence öyle, çünkü bu çok basit bir şey değil. 30 yıldır yapılmış, geleneksel hale gelmiş, Türkiye'de belli bir marka olmuş Erbaa güreşleri. Ama tabii bu yapılmadı. En azından bir encümene sunulup encümen kararıyla bu sene ekonomik sıkıntılardan dolayı yapılamadı diyebilirdik. Ama o da olmadı. Tabii bu güreşler yapılabilir. Birileri de yapabilir ama etik olmaz. Ben Mehmet Özdilek olarak, Erbaa Güreş Stad Spor Kulüp Başkanı olarak bu güreşleri yaparım. Yani bunu 20 tane baş pehlivan getiririm. 20 tane müteahhite, 20 tane iş adamına, 20 tane baş pehlivanın masraflarını çektiririm. Yani bu çok zor bir şey değil. 5 kişinin 3 günlük bir çalışması bu güreşleri yapar. Erbaa'da çünkü biz yıllarca bu işi yaptık. Geçen sene Erbaa Belediyesi'nin katkıları 25 bin lira gibi bir paraydı. Önceki seneler biz yaptıklarımızla kulübümüze para bile kaldığı seneler oldu. Yani o güreşin yaptığımız güreşte bir futbol takımını götürdüğümüz seneler oldu. Yani bir yılını atlattığımız seneler oldu. Ama koordineli bir şekilde çalışıyorduk. Spor Toto Genel Müdürlüğü'nden belirli bir miktar para alıyorduk, yine alınır. Spor Bakanlığı'ndan belirli bir miktar para alıyorduk, yine alınır. Ama bu bürokrasinin de bürokrasi olarak da biz Erbaa olarak sahibiz. Bir vekilimizin olmaması, Erbaa'da bir vekil olmaması bence bu güreşlerin bu seneki yapılmama sebebi de o. Onun için bir vekilimiz olsaydı arıyorduk, işte güreşleri yapacağız diyorduk. Spor Toto'yu arıyordu, bakan arıyordu, bir yerleri arıyordu. 3-5 kuruş para çıkıyordu. Biz de gerekeni tamamlayıp yapıyorduk. Yine yapılabilir ama etik olmaz. Erbaa Kaymakamı, Erbaa Belediye Başkanı ve bu kulüpler bu işin içinde olmadan yaptığımızda Erbaa'ya mal olmaz. Ben yaparsam Mehmet Özdilek güreşlerine dönüşür. Onun için yapmak istemiyorum. Ya bizim için 10 gün yeterli. Şimdi eskisi gibi böyle afiş yaptırma falan böyle bir şey yok. Medya var, televizyonlar var. Bu işin televizyon güreşi takip eden kanallar var. Yani 10 günlük bir süre bize yeter. Parasını bulması da, yapması da, hazırlığı da 10 günlük bir süre yeter bize. Ama yeter ki yapılacak desin, mülki amirler yapılacak desin. Mülki amirler olmadan da çok zor. Ama yazık Erbaa'ya, bir geleneksel hale gelmiş bir şey. Çok bunu yapmıyorum demek çok basit bir şey değil. Biz zaman zaman belediye başkanlarıyla bu konuda da ters düştüğümüz zamanlar olmuştur. Ama güreş yaptığımızda da gelip mikrofonu alıp o en büyük şovunu o belediye başkanları yapmıştır. O konuda ama ben artık bu şeylerin altına girmek istemiyorum. Çünkü Kendimi çok yıpratıyorum. Onun için yapmak istemiyorum. Ama zaman yeterli yani. Şunu da söylemek istiyorum. Erbaa güreşleri 89 yılından bu yana yapılan bir gelenek değil. Erbaa güreşlerinin tarihi çok eski, 1800 yıllara kadar iniyor. Daha aşağılara iniyor. Çünkü burada güreş yapmak sadece gelip orada insanları güreştirmek falan değil. Erbaa'da güz aylarında hasat sonu herkes işte tahılını ambara koymuş, bir şükür duası yapılan, Kur'an okutturulan, mevlüt okunan ve insanlara dışarılara kazan koyup oradaki gelen panayra gelenlere yemek vererek, hatta zaman zaman eskiden gayrimüslimlerle Türklerin yaşadığı dönemlerde gayrimüslimler de bu işlerin her şeyine ortak olarak beraber yapılmış. Erbaa'da güreş tarihi çok önemli, çok eski. Onun için yani bu bir kulübe lanse etmek falan değil. Erbaa'da bu işi kim yapıyorsa, belediye yapıyorsa, gençlik spor yapıyorsa, Erbaa spor yapıyorsa ben sonuna kadar onlara yardımcı olmaya varım. Ama Erbaa'daki bu geleneğimiz yürüsün, yapılsın.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili Erbaa Radyo Televizyon izleyicileri, Erbaa Radyo Televizyon olarak halkımıza her zaman doğru bilgiyi, tarafsız haberi sunmaya çalışıyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan beğenip takip etmeyi de unutmayın efendim. Sevgi ve hoşgörü her zaman yanınızda olsun.